Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugünkü videomda mağazamdan bahsedeceğim arkadaşlar. Size mağazamı tanıtmak istiyorum. Ee, şöyle sloganımızla başlayalım arkadaşlar. Bu aşkı çeken bilir diyoruz. Çekmeyen ne bilsin, öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar ben ne satıyorum ne satmıyorum hemen onları hızlıca anlatmaya çalışayım ama ürünleri biraz yavaş yavaş anlatacağım. Şimdi bakın burada e, bakalit grupları var özellikle ama onun öncesinde hemen mağazamın bu tarafına dönüp ne satıyorum onları göstereyim size arkadaşlar. Burası toptan kısmı arkadaşlar. Toptan da sıkma kehribar satıyorum. Ee, sıkma kehribarlar mağazacılar ve dükkancılara veriyorum. Parakendeci müşterilerimin çok tercih ettiği ürünler değil aslında. Evet, şuraya da bakalım. Burayı biraz hızlı geçeceğim çünkü. Arkadaşlar hızlı geçmemin sebebi sıkma kehribarlar benim e, ürün grubumda toptan kısmında sadece yer alıyor. E, müşterilerime çok tavsiye ettiğim ürünler değil aslında. Ama e, haliyle parasına göre durumu, e, hali vakti ya da para tesp- tespihe çok para verecek durumu olmayan arkadaşlar için bu ürünleri tavsiye edebiliyoruz. Daha önce hiç göstermediğim çalışma masamı ve malzemelerimin olduğu kısmı göstereyim arkadaşlar. Bakın bu arka taraf benim çalışma yerim arkadaşlar. Bakın arkada çok güzel bir resmim var. Çok değerli bir arkadaşım hediye etmişti. Yurt dışından bir müşterim bana getirdi arkadaşlar. Halının üstüne işlemiş. Çok güzel duruyor. Şurada bakın şuna yaklaştım. Üstünde resim olan şey benim fotoğraf kabinim. Kendi tasarımım arkadaşlar. Resimlerimi orada çekiyorum. Hiçbir resmimde Photoshop yoktur arkadaşlar. Instagram'da gördüğünüz resimlerimin hiçbirinde Photoshop yok. Tabii özellikle son bir yılda çektiğim resimlerin hiçbirinde Photoshop yok. Hepsini orada çekip gönderiyorum. Çok güzel resim çekiyor. <clears throat> İyi ki yapmışım, iyi ki uğraşmışım arkadaşlar. Bu tarafta da bakın bakalit malzemelerim var benim. Bu bakalit malzemeler e, tabii müşterinin isteğine göre kesip biçip tespih yapıyoruz. Onun yan tarafında da işte e, yedek parçalar, ıvırlar, zıvırlar, küçük parçalar. Yani bazen arayıp da bulamayacağımız bir sürü şey var. E, tablolarda tespihlerimiz var. Şurası benim çalışma masam arkadaşlar. Bakın orada işte müşterinin malları ya da yaptığım, dizdiğim, tamir ettiğim mallar. Şurası da benim masam, ışığım ve laptopum. Şuralarda da birkaç tane patentli isimlerimiz var. Bir de tam şu arkada patentli ismimiz var. Bu aşkı çeken bilir var. Pala var. Bir de ne vardı? Pekolay diye patentli isimlerimiz var. Şurada bereket duamız var arkadaşlar. Üst tarafta da yine bir müşterimizin bize hediye ettiği Ebru tablosu var arkadaşlar. Ruhsatımız vesaire.
Şimdi arkadaşlar e, asıl tanıtmak istediğim e, ürünlerimiz yine bakalit ama ondan önce şu yüzüklerimize de bir göz atalım. Bu yüzüklerimizi de piyasadan topladığım ya da kendim yaptırdığım, modelini bulduğum, beğendiğim ürünlerin taşlarını değiştirerek yapıyorum arkadaşlar. Tamamen el emeği uğraşıyorum. Yüzüklerin şekline göre kesiyorum, biçiyorum. Taşlarını ben yerleştiriyorum arkadaşlar. Bir tek şuradaki bakın saraylı dediğimiz şu yüzükler e, imalatı bize ait, e, patentli ürünler, patenti bize ait, te, e, bir tek biz üretiyoruz. Türkiye'de ya da yeryüzünde diyeyim belki de başka üreten yok. Hakikaten çok meşakkatli ve çok zorlu. Onu o yüzden kimse üretmek istemiyor. Ben bile bazen üretmek istemiyorum ama e, fırsat buldukça yapmaya çalışıyorum. Bakın şu kehribar mesela. Kehribar yüzüğü taşını ben elimle kesip biçip yaptım. Şekilsiz taştan. Yanındakileri de ben yaptım. Diğerlerini de ben yaptım. Arkadaşlar bakın bu kehribarların hepsini ben yerleştirdim oraya. Güzel olmuş mu? Ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Mesela piyasada beğendiğim yüzük modeli varsa onu alıyorum. Taşını değiştiriyorum. Gayet de güzel oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Müşterilerim de seviyor gerçekten. Bakın. Evet. Daha çok yüzük göstermeme gerek var mı bilmiyorum. Çünkü ben yüzükçü değilim. Fazla yüzük çeşidim de yok arkadaşlar. Hemen e, şöyle şu taraftan ufaktan e, çeşit olsun diye biraz kuka bulunduruyorum. Biraz maskot tesbihlerim var. Biraz üstte de taş tesbihlerim var arkadaşlar. Şurada biraz püskül çeşidim var. Ee, yani yeni sezon e, daha tam açılmadığını düşündüğümüz için aslında sezondayız. Açılmadı, fazla satış olmadığı için fazla püskül çeşidi yapmadım. Bunlar yeter şimdilik bize. Bakın şu altta da doksan dokuzluk tesbihlerimiz var. Hemen bir vitrin git gel yapayım mı? Bir vitrin git gel yapayım arkadaşlar. Bakın burada oltu tesbihlerimiz var. Şu büyük olan e, oltu değil, o yüz sür gümüş işlemeli. Diğerlerinin hepsi oltu arkadaşlar. Şöyle yakından göstermeye çalışıyorum. Şöyle yavaş geçeyim. Fazla da hızlı geçmeyeyim, görün. Bunlar hepsi bizim çeşitlerimiz arkadaşlar. Oo. Yani bunun üstündeki işlemeler ve sanat hakikaten takdire şayan, çok işleme var. Çok üründe meşakkat var. Çok yorucu. Bunlar bu, bu işleri tek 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 yapıyorlar. Bir de Japonla yapıştırarak yapıyorlar arkadaşlar. Hakikaten yorucu yani. Siz olsanız uğraşır mıydınız? Yani bilmiyorum, zor bir iş. Ben uğraşmazdım. Gerçekten çok zor iş ama o insanlar Erzurum'da özellikle Oltu'da ekmeğini çıkarabilmek için insanlar bu tür işlere girmiş. Herkes aşağı yukarı herkes bu işi biliyor.
Evet arkadaşlar, buradakilerde biraz işte kehribar çeşitleri var. Doğal kehribar çeşitleri var. Tabii bu, bunların doğal dediklerine bakmayın. Şurada bir, iki, üç tanesi doğal. Diğerleri hepsi pres arkadaşlar. Herkes piyasada doğal diye satıyor. Ee, yani ben söylüyorum. Söylediğim için kötü oluyorum arkadaşlar. Niye sahte mal satayım ki? Bakın şurada arkadaşlar maskot bakalitler. Gerçekten çok harika, can yakıcı şekilde duruyorlar arkadaşlar. Çok seviyorum bakalit tesbihleri. Yani bakalit tesbihler tamam doğal tesbih değil ama bakalitin üstüne çekim lezzeti olan bir tesbih yok arkadaşlar. Yani öyle bir şey yok yani gerçekten. Doğal kehribar bile bunun yanında aciz kalmakta. Tabi doğal kehribara değersiz demiyoruz. Doğal kehribar gerçekten çok değerli. Herkes tarafından sevilen. Fakat çekimi bunlar kadar lezzetli değil. Beni anlayacaktır tesbih seven arkadaşlar. Kehribar baş tacımız ama lezzet olarak bakalit baş tacı. Şimdi arkadaşlar bakın burada da e, bakalitler var. İnşallah aydınlıktır. Evet, burada da bakalitler var. Bunlar daha temiz işçilikler. Şu en başta askıda olan değil de şu uzun duran kuka arkadaşlar. Diğerleri hepsi, bir tane de ağaç şey var, yılan ağacı var. Diğerleri hepsi bakalit. Bakın küsen kehribar da var orada, sarı. Salınmış duruyor orada. Bakın bakın sarı küsen kehribar. Gerçekten arkadaşlar malzemeler harika. Bu arada küsen kehribar da bakalit arkadaşlar. Başka bir şey değil. Gerçekten çok güzel, çok değerli malzemeler. Bu formülü bulan kişiden Allah razı olsun. Tesbih zevkimizi doruğa çıkartıyor gerçekten. Bakın şuradaki de e, Osman Kiraz Usta yapımı arkadaşlar. Eski bir katalindi. Bu katalini ben hatırlıyorum, haç şeklindeydi. Geldi. Biz gördük bunu arkadaşlar. Hatta test ettik. Arkadaş götürdü. Osman Kiraz'a yaptırdı. Getirdi buraya koydu. Evet, satışa çıkartıyoruz onu. Satıyoruz. Fiyatı biraz yüksek. Osman Kiraz abimiz çok yüksek işçilik istiyormuş çünkü. Neyse arkadaşlar, burada yine bakın e, bakalit gruplar var. O mavi gibi olan katalin. Diğerleri hepsi bakalit grubu. Şu üçü küsen kehribar grubu ama biraz geç küsüyor arkadaşlar. Şu yeşilin sağındaki ve solundakiler biraz geç küsenler. Diğerleri de yine bakalit. Bak eski Çekoslovak var iki tane orada. Ee, en baştakilerde Ali Haydar Usta'nın, Ali Haydar Yılmaz Usta'nın el işçiliği kukaları. Şimdi buradan yavaşça öbür tarafa geçeceğiz. Buradan daha mı iyi görünüyor bilmiyorum ama şöyle buradan biraz bir çekim yapayım. Şurada bakalit kehribarlarının e, biraz ucuz işçilikleri var arkadaşlar. Evet.
Bakalım biraz ucuz işçilikler, evet. Bu işçilikleri biraz ucuz işçilik yaptırdık. En azından maliyet biraz düşük çıksın dedik. Şurada bakın bilekliklerimiz var. Bunlar hepsini kendimiz ördük. Şöyle yavaşça göstereyim. Bunların hepsini kendimiz ördük. Burada ablamız var, o örüyor. Allah razı olsun. Ben de bazen örüyorum. Şimdi bunlar da bakalitlerin biraz işçilikli olanları, boyları biraz büyük olanlar. Orada bilardo topları var. Birkaç tane. Şu genel bakıyorum ama biraz sonra yaklaşacağım arkadaşlar oraya. Şimdi bileklikler var böyle. Taş bileklikler. Bunları hepsini kendimiz yapıyoruz. Evet. Bu tarafta da yine e, ne var? Deve kemiği var. Bufalo boynuzu var. Koç boynuzu var. Kuka var. Narçıl var. Ağaç işleri var. El işçiliği ağaçlar var. Onları da yakından göstereceğim birazdan. Şurada da ağaç işleri var. Vesaire. Şimdi yavaş yavaş o tarafa geçeyim. Evet. Açalım kapağımızı. Şimdi arkadaşlar burada, buraya da zor sığıyorum. Bakın el işçiliği kukalarımız var. Bunlar, şunlar kuka hepsi arkadaşlar. Şurada bakın narçıllar var. Bunlar biraz renk almış narçıllar. Kapsül kesim var. Şöyle. Arpa kesim dedim, bazıları da bez diyor. Onlar var. Bu tarafta ağaç işlemeler var. E, neymiş? E, morgül var arkadaşlar. Demir hindi var. Morgül yokmuş, özür dilerim. Demir hindi var. E, ondan sonra e, neydi ya? Neydi arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Demir hindi bu. Şu da demir ağacıymış. Ee, bu da yılan ağacı. Bu da pelesenk ağacı arkadaşlar. Şunlar da işlemeli kuka. Şunlar yine beyaz narçıl. Narçıl tesbihler. Şu altta da biraz ağaç işlemeler var. Bakın şu, şunlar e, beyaz gül. E, daha önce de belki göstermişimdir. Bunlar da ahşap ürünler falan. Fernambuk var. Yılan ağacı var. Mor gül var. Bakın şu mor gül.
Şöyle netleştireyim diyeceğim. Evet. Şurada birkaç tane ahşap var. Öd ağacı var. Şu öd ağacı. Ucuz işçilik. Burayı kapatayım. Buraya geçeyim arkadaşlar. Aa, şu üstü, üstü göstermedim arkadaşlar. Bakın. Şunu göstermiş miydim ben size? Bakın bunlar da bufalo boynuzu. Şunlar koç boynuzu. Bunlar da deve kemiği. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Böyle konuşmam çok iyi değil. Pazarlamacı değilim. Böyle şıkır şıkır konuşmak isterdim ama ne yapayım, ben de böyle doğal bir adamım. Normal hayatım nasıl, nasılsam size de öyle konuşuyorum. Bakın burada daha çok İznik'te yaptırmıştım şu grupları. İznik işçiliği yaptırmıştım bakalit kehribardan. Hakikaten malzeme renk aldı. Bayağı renk aldı. Bunlar çok açık renkteydi arkadaşlar. Bayağı bayağı renk aldı bunlar. Çok güzel oldu. Tam Osmanlı gibi olmuşlar. Bakın şurada yine büyük boylarımız var. Yeşil. Bunların rengi hep açtı arkadaşlar. Bunlar normalde biraz daha koyuydu. Hep açtı. Malzeme şıkır şıkır gerçekten. Çok beğeniyorum arkadaşlar. Sattığım için değil, malzeme gerçekten çok güzel. Şimdi burada da yine yediye on bir, sekize on iki gibi boylar var. İşte ucuna gümüş taktıklarımız var. Kazaz taktığımız var. Şöyle bakın el işçiliği. Hatta şöyle e, zaza tarzı yaptığımız da var. Biz bunlara polşak diyoruz. Zaza tarzı yaptıklarımız var. Minik tesbihleri polşak diyoruz. Üstte de biraz katalin işçilikleri var. Bakalit var. İşte o bilardo topu var. Katalin'in o. Şöyle güzel bir görün arkadaşlar. Çeşitleri bir görün. Tesbihe doyacaksınız. Tesbihe bakın. Hepsine bakın. Yavaş yavaş çekiyorum ki böyle arkadaşlar. İnşallah güzel çıkıyordur. Sizleri rahatsız etmesin. Tabii bunun yanında birçok ürün satıldı. Burada daha birçok ürün göstermek isterdim ama çok ürünümüz satıldı arkadaşlar. Evet. Şunlarla tekrar öbür tarafa geçeyim. Şu camı kapatayım da bu camdan geçerken bir sakatlık çıkmasın.
Şimdi bunlar da bilekliklerimiz arkadaşlar. Şöyle üstten yavaş yavaş ineceğim aşağı, bir bakın. Sıkma kehribarlar, bakalit kehribarlar, e, kemikle birleşmiş doğal kehribarlar, e, farklı farklı dizaynlar yapılmış. Bunların hepsini biz yaptık arkadaşlar. Çoğu bakalit kehribarı. Bakın şuradakiler oltu genelde. E, oltudan yaptığımız bileklikler. Bunlar doğal kehribar. Yine bunlar doğal kehribar arkadaşlar. Doğal kehribar genellikle işte birkaç tane de taş var. Doğal kehribar, işte kuka muka vesaire, bakalitler, kuka, işte doğal taşlar, bakalitler, bakalitler vesaire. Bitiyor böyle. Şimdi bu tarafa geleyim arkadaşlar. Biraz ucuz malları yakından inceleyelim. Ucuz dememin sebebi işçilikleri düşük arkadaşlar. İşçiliklerini ucuza yaptırıyorum bunları. Bakın. Ee, işçilikleri ucuz olduğundan dolayı bunlar da ucuz ürünler arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Ucuz dediğim arkadaşlar normalde etiket fiyatları altı yüz lira bunların. Malzemesi pahalı. İşçiliği ucuz ama malzemesi pahalı. Hmm. Bunlar da püskülsüz olanları. İşte isteyene gümüş püskül takıyoruz. Bu boylar genellikle işte e, gümüş püskül, altın püskül takılan boylar arkadaşlar. altı on elde saklanabilir. Günlük çekime ideal olan ürünler. Onlara e, altın çok yakışıyor. Özellikle şu yeşil tonlara arkadaşlar altın çok yakışıyor. Şu sarı tonuna altın çok yakışıyor. Bakın şu zümrüt yeşili tonuna altın gerçekten çok yakışıyor. E, şu koyu koyu yeşil ise gerçekten altın çok yakıştığı bir malzeme. E, bu tür ürünleri genellikle altın işleme yapıyoruz arkadaşlar. Elde de saklanabiliyor. Şu alt tarafta da e, bakalit yine sekize on iki kesme yaptırdım e, arkadaşlar. Uygun işçilik. E, etiket fiyatı dokuz yüz seksen gibi fiyatları var. Belki görüyorsunuzdur diye söylüyorum. Normalde pek fiyat söylemiyorum. E, özellikle fiyat için yaptığım ürünlerin dışında bu tür ürünlere pek fiyat vermiyorum arkadaşlar. Bunlara da indirim yapıp veriyoruz arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlarımız çekmek istiyor, almak istiyor ama böyle bin, iki bin, üç bin verecek durumlar olmadığı için bu arkadaşları da ucuz işçilikli, yani işçilikten fiyat kırarak e, verdiğimiz ürünler. Çünkü biliyorsunuz işçilik fiyatları o kadar değişken ki e, çok yüksek fiyatlara da var, düşük fiyatlara da var. Tabii haliyle kalite de önemli ama abartmamak kaydıyla, abartmamak kaydıyla arkadaşlar. Bazı insanlar çok abartıyor. Abartmasınlar ya. Düzgün bir fiyat versinler. Türkiye'de yaşıyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin şartları belli.
Evet arkadaşlar, bunlar da e, bayağıdır duruyor. Gelen giden herkes aşağı yukarı görmüştür. Çoğu zaman da satmıyorum diyorum insanlara. Bunların çok cırtlak, çok açık renkliydiler bunlar. Fakat bunlar malzemeleri de kabarcık çıktı. Bir kere de biz de tesbih yapmış olduk artık bunları. E, kabarcık çıktığı için bunları muhafaza ediyoruz, satmıyoruz. E, epey bir renk aldı. Bayağı bir tam Osmanlı gibi oldu artık. artık. E, bunları böyle yine çok düşük fiyata e, en azından orijinal malzeme olarak satıyoruz. İsteyen arkadaşlar varsa da öyle veriyoruz. Tabi hatasıyla, kusuruyla onu söyleyerek. Burada da arkadaşlar burayla bitirelim. Burada arkadaşımız tesbih dizimi vesaire yapıyor. Dizayn yapıyor. Burası da onun oturma yeri arkadaşlar. Evet. Buzdolabımız da var burada. Bunları göstermeye gerek var mı? Bilmiyorum. Suyu görünce çok susadım arkadaşlar. Bir su içeceğim. Şimdi arkadaşlar bunlar, bu tesbihlerin hepsi burada diziliyor. Ee, ondan sonra vitrinimizin tersten görünümü arkadaşlar. Kepenk kapalı. Ee, yine ben karşıdayım size. Selamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Diğer videolarımı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.